Evet, herkese merhabalar. Tarotun Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım. Bugün yine sizler için, yine sizlerden gelen bir istek doğrultusunda ki ben de bunu yeni fark ettim. Uzun zamandır bir iskambil açılımı yapmamışım. Özellikle ayrı olan çiftler için yapıyorum genel anlamda bu açılımı, ya ilişkiler için ya da ayrı olan çiftler için. Ve bugün ayrı olan çiftler için bir iskambil açılımı yapacağım arkadaşlar sizler için. Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle kartlarımı sizlerin adına niyetliyorum. Evet, ayrı olan çiftler için bakalım önümüzdeki günler neler neler olacakmış bir anın enerjisiyle ve iskambil destemizde bir bakalım bakalım. Evet, kartlarımı sizlerin adına niyetliyorum ve tabii ki her zaman olduğu gibi rezone olmanız ve odaklanmanız adına şöyle bir sizlerle kartlarımı baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi burada öncelikle kendinizi, tabii ki önce can, her zaman olduğu gibi sonra canan. Önce bir kendinizi niyetliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra ayrı olduğunuz ilişkinizi niyetliyorsunuz. Ee, eşiniz, ex partneriniz, eski eşiniz, platoniğiniz, yasak ilişkiniz, e, şu an e, yeni, belki de birkaç saat önce bir ayrılık yaşadınız, belki de birkaç gün önce bir ayrılık yaşadınız. Ya da ya da e, başka bir e, ailenizden bağınız olan biriniz, arkadaşınız da olabilir. Yani illa bir ilişkiniz olması şart değil arkadaşlar. Yalnızsınızdır. Herhangi bir ilişkiniz yoktur ama ve lakin bir arkadaşınızla darılmışsınızdır, bir akrabanızla bozuşmuşsunuzdur gibi gibi gibi. Önemli olan her zaman söylediğim gibi sizin niyetiniz arkadaşlar. Lütfen niyetinize odaklanın, kendinizi niyetleyin. Sizin enerjiniz burada çok kıymetli. Bu yüzden odaklandıktan sonra da e, bakalım bakalım e, İskambil destemden ayrı olan kişiler için nasıl yanıtlar alacağız? Bakalım hep birlikte görelim. Bütüne kolektif bir açılım olduğunu lütfen unutmayın. Siz sizin hayatınıza dair olan kısımları lütfen alın, sevgiyle kabul edin. Ee, bunun haricinde de eğer ki benden bireysel ya da kişisel danışmanlık almak isterseniz sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp hattımdan bana ulaşabilirsiniz.
Ayrıca Tarot'un alt tire kraliçesi Makbuş Abla Instagram hesabımı da takip edebilirsiniz. Zira orada da e, zaman zaman yaptığımız çekilişler, günlük postlarla sizlerle de bilgi paylaşımı yapmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, niyetler tutuldu, rezone olundu, odaklanıldı. Evet, haydi bakalım bakalım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle İskambil destemde e, ayrı olan çiftlerde eril enerjiye bir bakalım. Şimdi ilk etapta bir eril enerji, bir de dişil enerji olarak başlıyorum biliyorsunuz. Ee, Burada hiç fark etmez. Siz eril olabilirsiniz. Hem kendinizi hem dişili dinleyin. Siz dişil enerji olabilirsiniz. Hem kendinizi hem eril enerjiyi dinleyin arkadaşlar ilk etapta. Ondan sonra zaten e, hepsini komple birleştiriyorum. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle bir eril enerjiye bakalım. Eril enerjinin ayrı olan çiftlerde durumu şu andaki e, yaşadıkları neymiş? Arkadaşlar, eril enerji şu anda dişil enerjinin düşüncelerini ve fikirlerini düşünüyor. Kendi içinde kendi düşünceleri ve fikirleriyle cebelleşiyor. Hmm, karşı tarafın, yani dişil enerjinin düşünceleriyle. Ee, aynı zamanda da çok e, kalpten, gönülden, yürekten istediği devlet kapısıyla bağlantılı bir iş durumu var arkadaşlar şu an. Eril enerjinin, eril enerji tamamen buna odaklanmış durumda aynı zamanda. Ee, bu işte öğrenciyse okul işi olabilir, çalışıyorsa mesleğiyle ilgili olabilir ya da bir mahkeme olabilir. Yani devlet kapısına hükümet adamıyla bir hükümet adamı gibi bir adamla da bir işi ve bir görüşmesi mevzu bahis. Bunu da düşünüyor zaten. Aynı zamanda da bir yol var düşüncelerinde. Bu yolda deniz olan bir yol. Yani işte e, deniz olan bir yere yolculuk yapma düşünceleri içerisinde. E, ama ve lakin eril enerjinin muhabbetinde, aşkında, kalbinde e, dişil enerjinin yüreği var. Yani onun e, kalbini ve yüreğini kendi muhabbetinde hala taşıyor. Yani muhabbeti de onun aşkıdır, sevdasıdır gibi. Yani dişil enerjinin kalbine odaklı, ayrı ayrı olan çiftler için konuşuyorum, bir daha söylüyorum. Şimdi gelelim dişil enerjiler. Dişil enerjiler de kendi düşüncelerini kendilerine, kendi muhabbetlerini kendilerine çekmişler. Yani böyle bir dişil enerji kendi kendine kalma derdinde. Niye? Çünkü dişil enerji ayrılık acısını o kadar içinde ve derin yaşıyor ki şu an o ayrılıktan kaynaklı ve Eril enerjiyle de bak. Şimdi burada ne çıktı? Gözyaşı, nikah çıktı. Şimdi nikah burada eril enerjinin, dişil enerjinin der ki dişil erilden ciddi bir beraberlik talep etmiş. Ama nikah istemiş, ama işte bu işin adını koy demiş, ama işte flört edelim demiş, değil mi? Hani arkadaşlıktan başka bir boyuta geçelim demiş gibi gibi gibi. Şimdi siz hayatınıza göre olan kısmı alın burada. Yani sizin yaşantınızda ne varsa, o senaryo neyse, o durum neyse ona göre toplayın burada. Şimdi bu yüzden dolayı da e, yol ayrımına gidilmiş. E, o yol ayrımı da ne yapmış? E, dişil enerjiyi daha çok üzmüş. Bak hasta dişil enerji ve dediğim gibi şurada da zaten gelen ilk mesaj neydi? Kendi muhabbetini, düşüncelerini, fikrini kendine çekmiş. Şu an e, dişil enerjinin en büyük isteği sevinebilmek, mutlu olabilmek. Ve özellikle de kendi hanesinde e, bu ayrılıkla bağlantılı bir e, netlik gördükten sonra o sevinci yaşamak. Yani bu netlik nedir? İşte bizim ayrılığımız net kesin bitti mi, bitmedi mi? Ben de bir bilsem de bir o desem, bir böyle zilleri taksam, oynasam. Yani artık dişil enerji o kıvama gelmiş. O derece, çünkü artık o belirsizlik, o net olamama durumu. Çünkü demek ki bu ayrılık, ayrı olan çiftler için bakıyoruz ya. Demek ki bu ayrılık bir giden, bir gelen, bir ayrılan, bir barışan bir ilişkiymiş demek ki. Tamam. Hadi bakalım şimdi şöyle bir genelden, kolektiften devam edelim. Şimdi ayrı ayrı bir erilin, dişilin durumuna baktık. Aa, kartlar niye böyle bir değişik gidiyor? Ama neden? Bunun da var e, sebebi. Mesaj. Bunların hepsi bir mesaj. Çünkü diyor ki kartlar şu an diyor ayrı olabilirler ama diyor her iki tarafında diyor kafaları karışık. Benim de diyor, biz de diyor sarhoş olduk burada, atıyoruz kendimizi diyor. Yani e, tabii mecazi anlamda kullanıyorum bu kelimeyi, lütfen e, affola. E, mecazi olarak, çünkü her iki tarafında kafaları sarhoş, ayık değil yani. Hani mecazi olarak diyorum bir daha arkadaşlar, ama yanlış anlaşılmasın. O yüzden de kartlar da böyle bir o tarafa bir o tarafa gidiyor. Şimdi bir son kez eril enerjiye bir bakalım. Son kez bir dişil enerjiye bakalım. Şimdi ayrı olan çiftlerde eril enerjiyle dişil enerjiden son cevapları bir alalım. Ah, eril enerji tamamen kendi hanesinde, kendi ailesiyle, kendi düşünceleriyle e, ve Ah, özellikle kafasında bazı plan ve projelerini hayata geçirme e, hali, ruh haliyatı içerisindeymiş. Bakalım dişil enerji ne haldeymiş. Dişil enerji anlatıyor. Dişil enerji habire dertleşiyor. Dertleşecek birilerini buluyor. Bak bayan arkadaşları gördünüz mü? Dişil kendisi gibi dertli böyle bir dişil enerjiyi alıyor karşısına. Anlatıyor da anlatıyor. İşte böyle oldu da şöyle oldu da ben ne yapayım ben ne edeyim gibi. Bu ayrılığın acısı dişil enerjinin diline vurmuş. Anlatıyor da anlatıyor. Evet. Şimdi geldik kolektiften devama. Bakın arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Aslında her iki taraf için de burada ayrılık zaten büyük bir kavgayla, büyük bir münakaşayla yaşanmış. Yani bu münakaşa ve kavgada da düşünce ve fikir ayrılıkları çok fazla. İşte belki e, aynı dilden konuşmuyordunuz, birinizin ak dediğine diğeriniz kara dedi. İşte ya da ne bileyim aileleriniz uyuşmadı ya da kültürleriniz uyuşmadı, diliniz, diliniz artık neyse yani bir şeyleriniz çok ciddi anlamda uyuşmamış. Ama en büyük uyuşmazlık burada inatlaşmak ve güç savaşı olmuş. Onun haricinde sevgi var arkadaşlar. Bak şimdi erkeğin de kalbinde, kadının da kalbinde bir birlik beraberlik var. Ayrı olan çift için konuşuyorum burada. Her iki kişi de, her iki tarafta birbirlerinin kalbini ve yüreğini hala düşünüyor, hala merak ediyor. Bu yol ayrımına da zaten yakın ikili bir zaman önce gidilmiş. Yani geçtiğimiz iki saat, iki gün, iki hafta, iki ay içi, ikinci ay ya da iki yıl, ikili bir tarih. Bak öyle bir zaman diliminden beri de bu ayrılığı veriyor kartlarım. Şimdi burada bir ayrılan yollar var, bir de birleşen yollar var. Şimdi ayrılan yollar, işte taraflardan biri şehir olarak farklı bir yere göç edip gitmiştir ya da işte iş yolculuğu yapmıştır, bir seyahat yapmıştır. Ya da ya da birleşen yollarda da eninde sonunda o kişinin size yaşadığınız yere geri dönüşü vardır. E, ya da e, son noktada şöyle bir e, yorum katabilirim buna. E, aynı şehir içerisindesinizdir de hani birleşen yollar içerisindesinizdir ama biriniz e, başka bir tarafta, diğeriniz başka bir tarafta. Yani aynı şehirde de olsanız birbirinizi görmemek için böyle yolunuzu değiştiren yönlerde diyebilirim.
Evet, e, özellikle e, sizin çok e, gerçekten nikah bağınızın e, çok yoğun e, gördüm burada. Yani nikah bağınız, evlilik, ciddiyet, resmiyet, yani artık e, adını koyma e, düşüncesinde çok çok takılı kaldığınızı görüyorum. Özellikle kalbinizde, yüreğinizde bunu çok fazla hissetmişsiniz. Artık gerçekten fiziksel ya da psikolojik sağlık problemleri yaşayacak hale getirmiş sizlere. Yani çok da gerçekten belki de e, sağlık problemleri yaşadınız. Hatta ölüm kederi gibi keder ettiğinizi de net bir şekilde söyleyebilirim ki e, bunu doktorlar ve psikologlar da e, kanıtlamış. E, aşk acısıyla ölüm acısı eşdeğer diye. Tabii ki Allah korusun öyle bir şey olmasın. Tabii ki e, ölüm acısı çok daha farklı ama ve lakin e, bunu artık e, psikologlar da bilim adamları da ispatlamış arkadaşlar. Aşk acısı gerçekten bir ölüm acısıyla eşdeğer e, diye ispat edilmiş. Evet. Şimdi e, ayrı olduğunuz kişiyle bağlantılı şunları söyleyebilirim arkadaşlar. Ayrı olduğunuz kişinin şu anda kafası ciddi anlamda karışık. Özellikle bakın e, evli ya da boşanmış bir kişiyle ilişki aşaması içerisinde. Şimdi hala aklı düşünceleri sizde ama öyle bir inada bindirmiş ki bir şeyi. Ee, hani böyle çivi çiviyi söker derler demek istemiyorum ama çünkü bak o kişiye arkasını dönmüş ama maalesef ki maalesef ki sizin ayrı olduğunuz kişiye gerçekten hani e, böyle biraz amiyane tabir olacak, dişini ya da tırnağını geçirmiş bir insan var ama bir eril enerji ama bir dişil enerji. Ona göre arkadaşlar bak haberiniz olsun, söylemesi benden demedi demeyin. Yani şu anda siz ayrılık acısı çekiyorsunuz, üzülüyorsunuz, keder ediyorsunuz, biraz hırs yapmışsınız, kendinizi böyle içinize kapatmışsınız. Hani e, beklentiler içerisindesiniz. Evet, ayrı olduğunuz kişinin de hala aklındasınız. Bak yüreğinizi tutmuş, yani yüreğini hala düşünüyor. Ama bu kavgalı ayrılık, bu münakaşalı ayrılık, aklınızdaki kişinin, o ayrılık yaşadığınız kişinin hala kafasında bir muamma, yani biraz da inatçı ya da egolu bir karakter olmasından kaynaklı e, yeni bir adım da atmak istemiyor. Ne size karşı ne de başka bir ilişkiye karşı. Ama ve lakin bakın pusuda yatmış bekleyen birileri var arkadaşlar, haberiniz olsun. Ha bu kişiyle e, bir yola başlamak üzere dedim az önce ama Hani ona da kararsız. Hani belki sizi kızdırmak için, belki size nispet yapmak için, belki de siz suçlamış olabilirsiniz. İşte bana ihanet ettin, bir başkası vardı, şöyleydi böyleydi demiş olabilirsiniz. Belki de bu dediğinize işte yapıyorsun, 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 yaptın işte ettin dediniz. Alın sana işte yap, ya hani şimdi yapayım da gör gibi hani bir inat uğruna e, kendisini de yakabilir, sizi de yakabilir arkadaşlar. Aman dikkat diyeceğim. Ha, burada ne yaparız derseniz de yapacağınız bir şey yok zaten. Çünkü e, bence korkulacak da bir şey yok. Çünkü her şekilde o ayrı olduğunuz kişi bu kişiye zaten arkasını dönmüş arkadaşlar. Şimdi bunun haricinde parayla da bağlantılı o ayrı, yani onu bir sonuca bağlayalım. Şu üçüncü kişi e, ne yaparsa yapsın e, bir herhangi bir sonuç görmüyorum. Zira bak şimdi sizinle bir kere o ayrı olduğunuz kişinin yüz yüze gelme isteği var. Hala, çünkü dediğim gibi yürekler, kalpler, muhabbet, laflar ve sevgi bir veriliyor. Yani sevgi var. Zaten o kadar çok böyle belki de bir düzensizlik olmuş ki bu ikili zaman öncesinde işte belki ayrıl barışlar oldu, kırgınlıklar oldu. Ee, ama işte bu inatlaşma ve güç savaşı yüzünden de ayrı kaldığınız ve bir de bak burada aileyle de bağlantılı bir şey gördüm arkadaşlar. Aile bağlantılı da e, özellikle e, ayrı olduğunuz kişinin tarafından biri ya da birileri, şimdi aile arka, aile çevresi olabilir, arkadaş çevresi olabilir. Ee, sizin sanki böyle dışlanıldığınız ya da onaylanmadığınız mesajı da var burada. Ee, özellikle de hanesinin içinde, belki ailesinin içinde de olabilir, e, ayrı olduğunuz kişinin sizin konuşmalarınız çok geçmiş. Şimdi burada bir de e, bir e, cinsellik muhabbetini de görüyorum. Belki aranızda geçmiş böyle bir muhabbete siz razı gelmediniz ya da bir birliktelik yaşadınız. O birliktelikte bir bütünlük vardı gibi gibi bir durumda mevcut da var. Ee, bu yüzden dolayı bir de onunla ilgili de bir e, kafada e, bitmeyen bir şey var. Ayrı olduğunuz kişi tarafından bu, bak sizin tarafınızdan değil. Hani bir şeyler de sizden kopmamış. Ama ve lakin gerçekten çok üzüntü ve gözyaşı döküldüğünü görüyorum. Bu ayrılıkta ne kadar kavga ve münakaşa yaşasanız da biraz maddiyatla da ilgili sıkıntılar olmuş her iki taraf arasında. Belki iş, belki e, gerçekten maddiyatla ilgili sıkıntılar e, ilişkinizi etkilemiş arkadaşlar. Üzgünüm. Ee, ama ve lakin burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, şu sevinç gerçekten size düşen bir sevinç. Yani beni izleyenlere e, düşen bir sevinç olarak görüyorum bunu. Ayrı olduğunuz kişiden gelecek size bir mutlu haber. Bakın, e, çünkü hala muhabbetinde, kalbinde varsınız. Bakın bir daha diyorum ve sizin de muhabbetinizde hep bir beklenti var. Acaba arar mı? Acaba geri döner mi? Acaba yazar mı diye düşündüğünüz bir şey. Ben size burada yedili zaman vermek istiyorum. Hani İskambil destemde zamansız zamandır, onu da söyleyeyim, izlediğiniz andan itibaren geçerlidir. Yedili bir zaman içerisinde de bir iletişim ve bir haberleşme burada mevcutta gösteriliyor ayrı olan çiftler için. Ee, ama gerçekten e, çok münakaşalar yapılmış, çok. Yani maddiyatla ilgili. Ee, bir de bak işte o rahatsızlık aslında her iki tarafı da çok etkilemiş arkadaşlar. Yani hem sizi hem ayrı olduğunuz kişiyi etkilemiş. Yani demek ki e, bayağı bir e, arada sevgi, sadakat ve bağlılık var. Her ne kadar siz kabul etmeseniz de karşı tarafında pek de sizden aşağı kalır tarafı yok arkadaşlar. Hiç üzülmeyin, Allah'ın izniyle inşallah bir iletişim ve haberleşme var ama dediğim gibi üçüncü kişiye dikkat, dikkat, dikkat diyorum. Çünkü baya baya bir dişini tırnağını geçirmiş ama sonuca gidebilir mi? Ben e, negatif diyorum, olumsuza yoruyorum ve olumsuz olarak da iptal, iptal, iptal diyoruz. O üçüncü kişiyi evrene postalıyoruz gitsin. Evet arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar. Ayrı olan çiftler için şöyle bir iskambil destem açılımı yap- yapmak istedim. Sizlerin isteği doğrultusunda. Evet, beni izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Ee, lütfen arkadaşlar destek vermek adına izleyenler için söylüyorum, abone olmayanlar için söylüyorum. Ee, abonelikler ücretsizdir. Yani orada yapacağınız tek şey şurada bir abone ol tuşuna basmak, o kadar arkadaşlar. Yani bunu da artık bir zahmet yapın lütfen. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.